Yamaç Koçovalı sonunda zekasını kullanarak hem baba dostunun tankerlerini sağ salim limana ulaştırdı hem de amcanın tırlarını patlatarak savaşı başlattı. Bu videoda anlatacaklarımız yeni bölümde tam anlamıyla yaşanacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk olarak Efsun ile başlayalım. Çünkü Efsun'un eczaneden kırmızı reçeteli ilaç çalarken kamera kaydına takılması bu bölümde özellikle amcanın oldukça dikkatini çekti. Çukur'un eski adamlarının fısıldaşmalarını duyan amca onun kesinlikle Efsun olduğuna kanaat getirdi. Nedim'i de çağırarak bu durumun Yamaç'ın derdi olduğunu söyledi. Efsun'u bulmasını istedi. Yeni bölümde amca Efsun'u bularak Yamaç'a karşı koz olarak kullanabilir. Aynı zamanda amcanın kamera kayıtlarını izlemeden önce Nedim ile kahvede olan konuşmasında kendisine çalışan kadınlardan biri ise yok etmesini istedi. Amcanın uyuşturucu işinde Vartolu ve ailenin diğer fertlerinden gizli olarak kadınları kullanması oldukça dikkat çekti. Efsun'u alarak o kadınların yanına gönderebilir. Sünnet düğünündeki halay sahnesi oldukça ön plana çıkarıldı. Halay sahnesinde Cumali yanında Selim'i aradı ve flashback sahnesiyle bu durum vurgulandı. Ardından o boşluğu Akın Koçovalı doldurdu. İlerleyen bölümlerde Akın Koçovalı'nın daha deli ve acımasız bir şekilde geri dönerek amcalarının yanında yer alması bekleniyor. Şu an için Yasmin'den dolayı eli kolu bağlı. Yasmin hastalığından dolayı bir veya iki bölümde diziye veda edebilir ve bu Akın'ın geri dönmesine sebep olur. Amcanın Sultan Ana'ya olan hisleri oldukça açık bir şekilde vurgulandı. Bu geçmişte kardeşi İdris ile husumetinin bundan kaynaklı olduğunu gösteriyor. Ancak durum tam aksini gösterebilir. İdris amcayı uyuşturucudan dolayı kovmuş olabilir. Büyük ihtimal İdris Koçovalı, Sultan ile Cumali amca arasında yaşanan ilişkiden habersizdi. Haberi olsa Vartolu'nun annesini ve sevdiği kadın olan Meliha'yı öldürmeyi göze alan İdris Koçovalı, Sultan Ana'ya da aynısını yapardı. Ayrıca Sultan Ana'nın sözüne itimat edip ölüme gitmezdi. Burada asıl mesele flashback ile de gösterilen Cumali amcanın adının alınıp çukurdan neden kovulduğu. Bu durumun bir şekilde Yamaç'a emmi tarafından anlatılacağı bekleniyor. Bölümün sonlarına doğru kara kuzuları da andıran siyah giyimli birkaç genç duvara çukur isyanda yazıp yazıyı silmeye gelen çukur gençlerine saldırdı. Yazıyı yazanlar muhtemelen Mahsun ile birlikte çukurdan ayrılan çocuklardı. Biliyorsunuz Mahsun'un Sena'ya sözü var ve Yamaç'a her daim destek olacak. Yakın bir zamanda amca ile olan savaşta Yamaç'a destek vermesi bekleniyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.